Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle sütlü çikolatalı ekler yapacağız. Önce eklerimizin hamurunu yapmakla başlayacağız. Daha sonra içerisine bir ganaj yapacağız. Ganajı soğuduktan sonra çırpacağız. Bir kısmını 100 gramını alıkoyacağız üzeri için. Kalan kısmını da soğuduktan sonra çırpacağız. Krema haline getireceğiz. Yani sütlü çikolatamız hazır olmuş olacak. Şimdi geçelim. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. İçerisine 250 ml suyumuzu ilave ediyoruz. 125 gram sıvı yağımızı, siz istediğiniz herhangi bir 125 gram yağ kullanabilirsiniz. 4 küp şekerimiz ve bir fiske tuzumuzu ilave edip kaynamaya başlayınca 200 gram unumuzu ilave ediyoruz. Hızlı bir şekilde karıştırıp unumuzu homojen hale gelene kadar kısık ateşte iyice pişiriyoruz. Un kokusu gidene kadar arkadaşlar. Hafif böyle yağını dışarısına salana kadar, yani parlak bir hal alana kadar 10 dakika, evet, kısık ateşe aldım. Evet, şimdi pişirdikten sonra soğumaya alıyorum arkadaşlar. 6 adet yumurtamızı teker teker ilave ediyorum, yediriyorum hamurumuza. Hamurumuz sıcak olmayacak arkadaşlar. Ilık bir şekildeyken soğuduktan sonra buna çok dikkat edelim. O zaman kabarması güzel olmaz. Eklerimiz güzel kabarmaz. Evet, teker teker yumurtamızı yediriyoruz. Patuşu hamuru arkadaşlar İtalyan lezzetlerindendir. Patuşu diye bir bayanın isminden almıştır. Patuşu diye bir bayan icat etmiştir. Şu hamuru diye de konuşulmaktadır. Şu hamuru diye de geçer. Evet, hamurumuzu mikserle de bu şekilde iyice karıştırıp homojen bir hale gelene kadar çırpıyoruz. Düşük devirde. Bu şekilde oldu mu arkadaşlar, hamurumuz hazır demektir.
Şimdi sıkma torbamıza düz duylu bir uç takıyorum arkadaşlar. Çok az bir şekilde dolduruyorum. Çok doldurmayın, güzel sıkamazsınız. Bu şekilde yağlı kağıt serilmiş tepsime sıkıyorum. Evet, yatay bir şekilde. 200 gram unumdan arkadaşlar 30 adet ekler hamurum olacak. 30-32 adet. Şimdi fırınıma gönderiyorum. 150 derecede 50 dakika pişireceğim. 5 dakika ısıttım fırınımı. Tepsimi fırına gönderiyorum. Fırınımın kapağını kapatıp pişirmeye devam ediyorum. Evet, yavaş yavaş kabarmaya başladı. Evet, bu şekilde çok nefis bir şekilde kızardı. Şimdi kremamızı yapıyoruz. Sütlü kremamızı. 200 mililitre süt kremamızı aldıktan sonra sıvı kremamızı 100 gram bitter çikolata ilave ediyoruz. Kremamız göz göz olunca ocaktan alıp iyice karıştırıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz ganajımızı. Evet, şimdi bu şekilde ganaj haline getirmiş olduk. 100 gram kadarını alıkoyacağız arkadaşlar. Eklerimizin üzerine sürmek için. Geri kalanını bu şekilde soğuduktan sonra mikserle çırpıp kabarana kadar çırpacağız. Krema haline getireceğiz bu şekilde. Evet, soğumuş kremamız. Çırpıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz beyaz sıvı kremayı da çırpınca şanti haline gelir. Soğukken pudra şekeriyle. Biz de çikolatayla yapıyoruz. Sütlü çikolatalı krema yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Şu anda kremamız hazır.
Şimdi yıldız uçlu bir torbaya koyduğum kremamızı bu şekilde sıkıyorum. Eklerimi ikiye kestikten sonra bu şekilde üst kapağını da kapatıp şimdi tekrar alacağım. Alıkoyduğum ganajıma batırıp eklerimi yemeğe hazır hale getireceğim. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere.